Arkadaşlar merhabalar. 10. sınıf coğrafya dersi 1. dönem 2. yazılı hazırlığı yapıyoruz birlikte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Abone olmanız bizim için gerçekten önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca videonun açıklama kısmına 10. sınıfın diğer dersleriyle ilgili yazılı hazırlık videolarını bırakıyorum. Onları da izleyebilir ve yazılı hazırlığınızı tamamlayabilirsiniz. Şimdi örnek bir yazılı kağıdımız var ve bu yazılı kağıdımız üzerinden yazılı çalışmamızı tamamlayacağız. Bolca kavram öğreneceğimiz bir çalışma olacak diyebilirim. Evet, yeryüzündeki suların tamamını oluşturan su küreyi fiziki coğrafyanın bir alanı olan sular coğrafyası nokta nokta inceler demiş. Tabii ki hidrografya doğru cevabımız olacak. Suyun hidrosfer, atmosfer, biyosfer ve litosfer arasındaki dolaşımına ne döngüsü diyoruz biz? Hidrolojik döngü diyoruz. Nokta nokta okyanusu olacak burası. 75 milyon kilometre karelik alanıyla Afrika, Asya kıtaları ve Avustralya arasında yayılan dünyanın 3. büyük su kütlesidir demişiz. Hint Okyanusu dünyanın 3. büyük su kütlesidir. Yeryüzündeki tatlı yüzey sularının %87'sini oluşturan, karalarının da %2'sini kaplayan tabii ki göllerdir. Göller yeryüzündeki tatlı suların %87'sini oluştururken karaların %2'sini kaplamaktadır. Evet, göller beslenme kaynaklarından çanaklarına kapasiteyi aşan miktarda su geldiğinde oluşan fazlalığı vasıtasıyla boşaltır demişiz. Ne vasıtasıyla? Gideğen vasıtasıyla boşaltılır. Evet, kalker, kaya tuzu ve jips gibi suda kolay çözünebilen kayaçların bulunduğu sahalarda ayrışma ve çökmeye bağlı olarak oluşan çukurların sularla dolması sonucu ne gölleri meydana gelir? Karstik göller meydana gelir. Akım miktarı yıl içinde fazla değişkenlik göstermeyen akarsular ne rejimine sahiptir? Tabii ki düzenli rejime sahiptir. Değişkenlik göstermiyorsa fazla düzenli rejime sahiptir. Yer altındaki suyu süzen, ileten ve depolayan ortamlara biz akifer diyoruz. Geçirimsiz iki tabaka arasında bulunan yeraltı sularına açılan sondaj kuyuları ile yeryüzüne çıkması sonucu ne kaynağı oluşur? Artezyen kaynağı oluşur. Göller yöresinde bulunan Beyşehir Gölü nasıl oluşumlu bir göldür? Tektonik oluşumlu bir göldür. Akarsu havzaları ne çizgisiyle birbirinden ayrılır? Tabii ki su bölümü çizgisiyle birbirinden ayrılmaktadır.
Nokta nokta kaynaklarından çıkan sular genellikle mineralce zengin ve sıcaktır. Tabii ki fay kaynaklarından çıkan sular genelde mineralce zengin ve sıcaktır. Evet. Eymir, Mogar ve Çamiçi gölleri nokta nokta set göllerine örnektir demiş. Bu göller alüvyol set göllerine örnektir. Türkiye'deki akarsular genellikle derin ve dar vadilerde nasıl bir akışa sahiptir? Hızlı bir akışa sahiptir. Fırat, Dicle, Aras, Kura ve Ne nehirleri Türkiye'de doğup başka bir ülkede denize veya göle dökülür. Tabii ki Çoruh nehirleri diyeceğiz. Bunları unutmayın. Fırat, Dicle, Aras, Kura ve Çoruh nehirleri Türkiye'de doğar, başka ülkeye dökülür diyelim. Sularını denizlere kadar ulaştırabilen akarsular nasıl havza özelliğindedir? Açık havza özelliğindedir. Suları yüksek sıcaklıkta olan fay kaynaklarına ise kaplıcalar denir. Kaplıca denir. Karstik kaynakların suları soğuk ve kireçlidir. Nokta nokta da demişiz. 150-200 metre derinlikten itibaren oluşan hidrojen sülfür gazı nedeniyle bu derinliğin altında canlı yaşamına rastlanmaz. Evet, burada Karadeniz'de diyelim. Karadeniz'de 150-200 metre derinlikten itibaren oluşan hidrojen sülfür gazı nedeniyle bu derinliğin altında canlı yaşamına rastlanmaz. Geldik toprak konumuza. Toprak oluşumu yer kabuğunu oluşturan kayaçların fiziksel, kimyasal ve nasıl olarak ayrılışmasıyla başlar? Tabii ki fiziksel, kimyasal ve biyolojik olarak ayrışmasıyla başlar. Fiziksel ayrışma, yer kabuğunu oluşturan kayaçların çeşitli nedenlerle daha küçük parçalara ayrılması ve ufalanmasıdır. Bu ayrışmanın temel nedeni birbiri ardınca devam eden günlük ne farklarıdır? Sıcaklık farklarıdır. Nokta nokta bakımından zengin topraklar tarım açısından oldukça elverişlidir demişiz. Humus bakımından zengin topraklar. A horizonunda bulunan tuz, kil, kireç gibi suda çözünebilen maddeler yağmur sularıyla alt kısımlara taşındığı için bu katmana ne katmanı denir? Yıkanma katmanı adı verilir. Kurak ve yarı kurak iklimlerde çözünmenin yetersizliğinden dolayı toprak oluşumu yavaş gerçekleşir. Ne çözünmesi yetersizdir? Kimyasal çözünme yetersizdir.
Eğimin fazla olduğu yerlerde ayrışan malzemenin nokta nokta kuvvetler tarafından taşınması daha kolay olduğu için toprak ince bir yapıya sahiptir. Hangi kuvvetler? Tabii ki dış kuvvetler tarafından diyeceğiz. Topraklar oluşumlarını etkileyen iklim, bitki örtüsü, yeryüzü şekilleri, ana kıyı gibi faktörler dikkate alınarak zonal, nokta nokta ve azonal olmak üzere 3 ayrılır. Diğerini soruyor bize. Yani intrazonaldır. İntrazonaldır. O zaman ne dedik? Topraklar neye göre 3 ayrılıyormuş? Zonal, intrazonal ve azonal olmak üzere 3 ayrılıyormuş. Laterit topraklar sıcaklık ve nemin yüksek olduğu ne çevresinde görülür? Ekvator çevresinde görülür. Kırmızı Akdeniz toprakları Terra Rossa olarak da bilinir. Nokta nokta iklim bölgesinde kızılçam ağaçları ve maki bitki örtüsü altında özellikle de kalkerler üzerinde oluşur. Akdeniz iklim bölgesi diyeceğiz. Terra Rossa toprakları Akdeniz iklim bölgesinde kızılçam ağaçları ve maki bitkisi örtüsü altında kalkerler üzerinde oluşur. Kahverengi ne toprakları orta kuşağın nemli iklim bölgelerinde yaprağını döken ağaçlardan meydana gelen ormanların zemininde oluşur. Kahverengi orman toprakları diyeceğiz. Kahverengi ve kestane renkli ne toprakları? Bozkır toprakları yağış miktarının azaldığı orta kuşak karaların iç kesimlerdeki bozkırlarda oluşur ve organik madde bakımından fakirdir. Evet, bu tanımları olduğu gibi bilin olur mu? Yani kahverengi ve kestane renkli bozkır toprakları nerede oluşur? Yağış miktarının azaldığı orta kuşak karaların iç kesimlerinde oluşur. Ne bakımdan fakirdir? Organik madde bakımından fakirdir. Bir şey bakımından zenginse onu da bilin. Podzol topraklar nemli ve soğuk ortamlarda nokta nokta yapraklı ormanların altında oluşmuştur demişiz. İğne yapraklı ormanların altında oluşmuştur. Yıllık yağış miktarının az ve bitki örtüsünün çok çalışıcı olduğu nokta nokta iklimine ait alanlarda oluşan toprakların en önemli özelliği yıkanmanın az, şiddetli buharlaşmadan dolayı da tuz ve kireç oranının fazla olmasıdır. Tabii ki çöl iklimine ait alanlar diyeceğiz. Nasıl topraklar havza tabanlarında suda çözünmüş halde bulunan çeşitli tuz ve karbonatların suyun buharlaşması sonucu toprağın yüzeyinde veya derinliklerinde birikmesiyle oluşur? Tabii ki halomorfik topraklar diyeceğiz. Evet, 34'le devam edeceğim. Taban su seviyesinin yüksek, drenajın kötü olduğu sazlık ve bataklık alanlarda nasıl topraklar oluşur? Hidromorfik topraklar oluşur.
35'e bakıyoruz. Kalsimorfik topraklar vertisol ve ne olmak üzere ikiye ayrılır? Tabii ki redzina. Geldik 36'ya. Alüvyal topraklar akarsuların taşıdığı malzemenin alüvyon, delta veya dağ içi ovaları gibi eğimin nasıl olduğu alanlarda birikmesiyle oluşur? Eğimin az olduğu alanlarda birikmesiyle oluşmaktadır. Şimdi 36, 37 ile devam edeceğiz. Regoseller volkanlardan çıkan kum boyutundaki malzeme ile akarsuların oluşturduğu ne depoları üzerinde oluşur? Kum depoları arkadaşlar. Regoseller kum depoları üzerinde oluşur. Lösler rüzgarların nokta noktada buzulların taşıdıkları malzemelerin birikmesiyle oluşan topraklardır demişiz. Morenlerde. Tundra toprakları özellikle hangi yarım kürede tundra ikliminin etkili olduğu alanlarda görülür? Tabii ki kuzey yarım kürede ve tundra ikliminin etkili olduğu alanlarda görülür. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.